Üç katlı bir binanın teras katında bulunan ve depo olarak kullanılan odada yangın çıktı. Odadaki eşyalar küle dönerken alevler binaya yayılmadan söndürüldü. Yangın İslahiye Fevzi Çakmak Mahallesi Talimhane Caddesi'nde bulunan 3 katlı binanın teras katında başladı. Elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangına olay yerine çağrılan itfaiye ekipleri müdahale etti. Ekiplerin yoğun çabası sonucu müdahale edilen alevler tamamen söndürülürken binanın terasından yükselen dumanlarsa hem itfaiye ekiplerine hem de ekiplere yardımcı olan vatandaşlara zor anlar yaşattı.
Üç katlı binadan en üst katında işte küçük çaplı bir yangın çıktı. Sağ olsun itfaiyeci arkadaşlarımız anında müdahale ettiler. Şu an söndürdüler sağ olsunlar. Onun nedenini şimdi arkadaşlar araştıracaklar, göreceğiz.
Depo olarak kullanılan odada başlayan alevler ekiplerin zamanında müdahalesiyle yayılmadan söndürülürken odadaki eşyalarsa tamamen kül oldu. Maddi hasara yol açan alevlerin kesin sebebinin belirlenmesi için polis ve itfaiye ekipleri olay yerinde inceleme yürüttü.